Oluyor. Evet, e, parti tüzüğünün şahsıma verdiği e, yetkiye bağlı olarak Başkanlık Divanımızı açıkladık. Başkanlık Divanı'nda görev alan, Genel İdare Kurulu'nda görev alan, parti teşkilatlarımızda görev alan, e, İYİ Parti'ye gönül vermiş ve İYİ Parti'nin iktidarı için yollara düşen herkese buradan başarı dileklerimi tekrarlıyorum. Görebilmem için biraz geri çek. E, Siyasi İşler Başkanımız Sayın Enver Yılmaz, Genel Sekreter Sayın Uğur Poyraz, Mali İşler Başkanımız Sayın Ersin Beyaz, Teşkilat İşleri Başkanımız Sayın Hasan Toktaş, Kurumsal İlişkiler Başkanımız Sayın Şükrü Kuleyin, Hukuk Seçim İşleri ve Parlamento ile İlişkiler Başkanımız Sayın Hakan Şeref Olgun, Uluslararası İlişkiler Başkanımız Sayın Ahmet Kamil Erozan, Türk Dünyası ve Yurtdışı Teşkilatlanma Başkanımız Sayın Ayyüce Türkeş Taş Hanımefendi, Milli Güvenlik ve Göç Politikaları Başkanımız Sayın Doktor Cenk Özatıcı, Yerel Yönetimler Başkanımız Sayın Cumali Durmuş, Aile ve Sosyal Hizmetler Başkanımız Sayın Kevser Ofluoğlu, Medya Tanıtım Başkanımız Sayın Selcan Taşçı Hamşioğlu, Ekonomi ve Kalkınma Politikaları Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ümit Özlale, Ar-Ge Eğitim ve Siyaset Akademisi Başkanımız Sayın Profesör Doktor Alparslan Yüce, Sivil Toplum Kuruluşları ile İlişkiler Başkanımız Sayın Alper Akdoğan, Toplumsal Politikalar Başkanımız Sayın İmren Nilay Tüfekçi, Tarım Politikaları Başkanımız Sayın Kadir Ulusoy, Genel Sekreter Yardımcımız Sayın Dursun Çolak ve Başdanışmanlarımız Süleyman Nevzat Korkmaz, Ali Coşkun ve Mümtaz Çoban'dır. Başarılar diliyorum. Çıktığımız yolculukta Allah e, zafer nasip etsin diyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa cevaplayabilirim. Var mı bir soru? Hadi.
Efendim, Grup Başkan Vekilliği ne zaman e, belli olacak?
Onları da pazartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapacağımız toplantıyla birlikte kamuoyuna ilan edeceğiz. Evet, teşekkür ediyorum.
Efendim, listeyi bir fotoğrafını çeksek olur mu?
Anlamadım.
Teşekkür ederiz.
Listenin
Tamam,
Şimdi
fotoğrafını.
sağ olun.
dağıtacaklar.